I got the skills, they making dollars. Blow.
Herkese selamlar arkadaşlar, ben Yiğit. Arkadaşlar bugün e, modlu survival'ımıza başladık. E, arkadaşım da video çekiyor şu an. Sesini duyamayacağız. Ama e, ilerlediğimiz zamanlarda tabii ikimiz de konuşacağız. Burada ben bir haber vereyim ona. O da şu an video çekiyor. Ben de. Neyse. Biraz madene gidecektik ama bir demir set olalım. Demir seti bayağı video dışı kasmıştık bayağı. Demirleri yazalım. Bir tane de elmas buldum. Onda da beş tane var. Burası da evimiz, güzel mi? İkimiz yaptık. Bence iyi oldu ya. Güzel güzel. Burayı da bayağı bir maden yaptığımız için bayağı bir taş kazma ihtiyacım vardı. Şunları bir yerleştirelim. Bunları düzelteceğiz. Şu an karışık koyuyorum. İlerlediğimiz zaman da ikimiz de farklı ev yapacağız birbirimizin. Yan yana olacak evler ama farklı olacak. O yüzden şimdilik rastgele yerleştiriyorum. Bu arada hemen ayarlamalarımı yapayım. Şunu al. Tamam. Ben yaparım yazdı. Neyse biz madene gidelim arkadaşlar. Biraz kasılmamız lazım. Bu arada şurada köyden geldik. Köy yakınmış bize. Şunu da öldürelim. Tek attım la, canı azmış. Biraz bir tık kazma, kasma olabilir. Çünkü hem shader'lar var, bir de modlar var oyunda. Mesela ilk modumuz şu şekilde. Ağacın en altına geliyorsunuz. Eğilerek kır, eğilerek kırmaya kırıyorsunuz. Bu arada bana demir set verecek arkadaşım. Ee, ondan sonra da oradan da madene gidelim. Madende biraz kazalım. Hızlandırırım burayı. Hemen almaya gidiyorum arkadaşımdan. At kanka sen bana. Ben madene gidiyorum. Gelince görüşürüz.
Bu arada küçük bir maden bulduk. Bu arada arkadaşlar ee, böyle P V P videolarının falan gelmesini istiyorsanız Minecraft'ta e, yorumlara yazabilirsiniz. Çekerim yani, üşenmem. Çünkü e, sponsor sunucular var. Eğer Microsoft'a bağlandıysanız zaten bilirsiniz. Hive, Cubecraft öyle. Oradan P V P'lere gireriz. Bu arada demirlerimizi bulduk. Hemen alalım. Siz de eğer yorumlara isminizi yazarsanız ee, ekleyebilirim. Bu su mu? Aa, suda biraz yeşilimsi var. Bug'a girmiş büyük ihtimalle. Ben bunları alabilir miyim? Alırım. No problem. Ölmedik, ölmedik. Yaşıyoruz. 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 Tamam. Suda biraz yeşilimsi var. Bu arada bende şey meşale var mı? Meşalemiz yok. Hemen görebilin diye biraz meşale yapayım. Crafting table.
Çay içiyor musun? Çay içiyor musun?
Hemen şöyle.
Yiğit niye çorap çıkıyor?
Evet. Geldik. Bu niye burada lan? Bunu kaldır. Tamam, şimdi aydınlatabiliriz. Bu arada meşale elimizde gittikçe aydınlanmıyor. Bu şeyleri bulamadık. Hemen. Meşaleme baksanıza sayı, sayısına. <laughs> Çok mükemmel. Arkadaşlar bu arada oğlum niye çıkamadım? Ne, burası biraz küçükmüş. O yüzden kazmaya gideceğim buradan. Aa, demir var. Şimdi şuraya doğru bir gidelim. Buraya atla, atlasak ne olur? Demir falan var mı lan? Oğlum bak. Öldüremiyorsun da geliyorsun yanıma. Şöyle koyalım. Üç ekmeğim kaldı da evde bayağı ekmek var zaten.
Burada bir şey yok. O zaman yapacağımız bir şey de yok. Aşağı atlayacağız. Başka ne yapalım? Tamam, sakin. Işık da koyalım. Bu arada buralar niye böyle kazık şeklindeki şeylerle kaplı? Adını unuttum. Su aktaran bir şeydi. Demir gördüm. Hemen anında hiç kaçırmam. Gözümün önündeydi. Hemen kazalım. Bu arada benim ilk bölüm olduğu için çok bir şey yapmayacağım öyle. Evimizi yaptık. Madene falan girdik. Madene falan girdik. Başım kaç tane sordu. on altı yazalım. Ama ilerlediğimiz bölümlerde e, inşallah Ender Dragon'u kesmeye gideceğiz. Bu arada bizim bir e, serverımız var. O serverda bir Netherite set yaptık. E, yani nasıl diyeyim, beş günde falan Netherite set olduk biz. Ender Dragon'u da kesmiştik. O yüzden burada da aynısını yapar mıyız bilmiyorum ama yine bir ben biraz geç başladım. Bir dördüncü bölümde falan birlikte Dragon'u kesmeye gideriz herhalde. Bilmiyorum, size o aksiyonu yaşatmak istiyorum. Bu da oy yanıyorduk lan. Yanlış yere koydum. Zaten odunumuz bol. Çünkü ee, nasıl diyeyim, çok fazla odun toplayabiliyoruz. Bir en aşağıyı kırıyorsun, on tane odun çıkıyor. Abi bu kırılmıyor değil mi? Canımı da indiriyor. Bak yine geldi ya. Biraz laglı soru. Bana troll mü çekiyorsunuz oğlum, bu ne? Hı. Burada çok bir şey yokmuş. Benim niye durduk yere canım yiyor lan? Neyse çıkalım şöyle. Ee, zaten çok bir şey yapmayacağım. Ay ölüyorduk. Şey var. Şöyle.
Ben burada videoyu kesiyorum. Bu arada e, kill çekme var. Çünkü envanteri korumayı açmaydık. Açtıydık. Zaten dedim. İyi, arkadaşıma yok yazayım. Neyse burada biraz daha kasılayım. Ondan sonra gelirim. Bu arada elmas set falan olunca e, Nether'a gideceğiz. Nether'dan da e, oradan bir şey, şeyler alırız. Nether'dan da End'e gideriz. End'den sonra da balık farmı yaparım. Ondan sonra da dünyaya X P farmı yaparım. End'e de yaparım. Öyle oyunu bitirerek oynayacağız. Örümcekleri öldürelim de. Biliyorsunuz şey çıkıyor. Öldürmezdim de. Ay vuramadım. Bir tık kasma var. Kasma da yani eğer çok kasıyorsa shader'ları kaldırırım. Hepsini değil de birazını kaldırırım. Ee, e, yani yazarsınız yorumlara kaldır kaldırma diye. Bu arada biz buradaki şeyi kesmemişiz. Bunu ben bir keseyim. Anam oraya çıkıyordu doğru lan. Dur dur. Dur sıkıntı bir iki. Blok kalmadı. Kaç blok yok blok yok. Blok yok. <laughs> Blok almam lazım. Efendim. Ben bir stack blok alayım. Adı neymiş bu arada bunun? Sivri damla taş. Diğer bölüm yapalım. Zaten yarın gelir diğer bölüm ya da bugün bilmiyorum. Burada ev şey simetrik değil. Bakın burada iki, burada iki ama üç, dört, beş, altı. Bir dakika. üç, altı. Ha, şuradan bakacağız. Ev simetrik değil. Evi çok güzel yapamadım. Yapamadım. Bakın. Burası yedilik sanırım. Burası da dört, beşlik olması lazım. Ay dörtlük. Aynen. Gel Creeper gel gel gel.
Biraz odun toplayalım. Zaten bu bölümde çok bir şey yapmayacağım. Yani seriyi başlatmak için açtım videoyu. Normalde yarın çekecektim. Yarın da bayağı çekecektik. Ama seriyi başlatmak için biraz açtım. O yüzden biraz odun falan kasalım. Ondan sonra buradan da ne yaparız bilmiyorum. Örs, örs yapmış. Tamam. Bu arada arkadaşlar biz oyunun oyun içi şeyi bul- bulamadık. Konuşmayı. Eğer siz biliyorsanız atabilirsiniz de. Bu arada şey e, P'deyiz, Java'da değiliz. Ona göre. Anam. Orada bir şey yoktu. Sen niye yedin? Uzaylı var. Adana'ya giderken havalarda köy vardı. Adana'ya gider. Aa! Arkadaşlar ee, bir dakika. Kendinize iyi bakın. Ben videoyu burada bitireyim. Zaten yarın da e, devam edeceğiz videolara. Yarın bil, bilmiyorum yani. Daha çok saat. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada e, kanalı, arkadaşımın kanalını şeye bırakacağım. E, linke bırakacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Ne diyeyim. Kendinize iyi bakın. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bu da o videonun şerefine.